Rebosuna
Soldan oynayalım mı?
Bu bot.
Burası sende şey var mı? Fatih'le.
Bir tane kaldı.
Bekle vuracağım bekle.
ne oldu lan oyuna?
Helal.
Oyun bug'a girdi.
MS çıktı ya.
Gel yeğenim, solda da var, solda da var. Şöyle gelsene. Şöyle gel, şu sola vuralım önce.
Gel. DBS var, bir tane daha var.
Oy.
Helal.
Oo, adamlar diyecek lan bunlardan hep AWM falan yiyorsun.
<laughs> Ha, aynı takım.
Biraz önceki takım.
Thank you.
Hmm.
Harbi ses duymadın mı? Gerçi arabanın sesini duyamam.
Duydum. Duydum da. Haritadan duydum yani.
Nerede? Evde mi?
Aynen.
Tamam dur
Ha şurada bak.
Aa,
Marked a
bayıyorum ben.
vurdun abi.
location.
Lan Furkan çıkıyor mu?
Ah be. Aa, yedi.
Hadi lan.
Tamam. Tamam
Ya
Al işte ya.
dedi.
çalman lan.
<laughs>
Ayıp ya. Gel gel. Body attığı kadar video gidiyor ya.
Gördü.
Bir tane var diyedir ha adam herhalde. Yok bir tane.
Bir benden yedi, bir Muhammed'den öldü zaten.
Bende de yedi de ya.
Oha oğlum o ne?
Hadi.
<laughs> Abi bitmiş.
Yok artık 3. Sende AWM yok ki. Var mı?
Avuk avuk. Sesim gelmiyor benim herhalde.
Geliyor de kısık geliyor ya.
Kardeşim avuk.
Tamam kardeşim. Sakin ol. Nereye gideceğim bu gri?
Ben...
Evde olabilir. Ben işaret gördüm.
Sanki ev gibiydi ama.
Ses gelmedi. Bak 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 geliyor.
Aa, önümüz önümüz abi.
Aynen ben de işaret gördüm.
Hadi lan, havada bir vursaydım var ya.
Nere lan önün? Ha gördüm gördüm gördüm. Bad yedi.
Buradan abi.
Tamam baygıldı biri.
Aa! Ya döveceğim indi. Çocuk
İki
Var var, bir tane daha var abi sağda.
hepsine vuruyor ya.
tane body attım bak.
Aa, sağda sağda. Burası sağdan giriyor bak köprü.
Duydum duydum. Hop.
Tamam net öldü.
O nerede?
Devam et devam.
Benzin bitiyor abi.
Aa sağa git sağa git sağa git sağa git, öleceğim.
Aa, alan dışıyız lan, alan dışıyız.
Canına bas, canına bas.
Dur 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 dur. Şunu vurmadan basmam.
Alana girmem lazım.
Öldüm bura, tut bura.
Bu alan öldürür ha.
Aa, vurdum.
Allah. Öldüm, ölmedim.
Oha lan evde adam var.
Lan burada niye adam var ya?
Bekle göstersin bir daha.
Aa, bayıldı ya sağdaki.
Abi alana öleceğiniz ha.
Evet. Aa, uçuyor abi.
Öleceğiz mi?
Önüme adam var.
Biz uçalım.
Uçtu gitti.
Çatıyı bir kere sustur be.
Ah, sağdaki bayılmamış.
Oğlum net alan öl.
Ay alan ölüyorum.
Ah be.
Yanlış oldu, yanlış oldu, iptal.
Bura görüşürüz kardeş.
Ulan gir şu lanet olası alana.
Hayır.
Ya sağdaki bayılmamış ya.
Öleyim. Öldüm.
Furkan orada doluydu sanki.
Ya bu. Garibinho. Garibinho helal lan sana.
Öl lan, öl lan.
Helal helal gel.
Şükür lan oğlum.
Aa oyun bitti
Aa,
Aa
Alan öldü.
ne?
bitti.
<laughs>
Bu kadar mıydı?
Ya üf,
Lan
Bura
sağdaki öldü.
<laughs>
öldün mü?
Hiçbir şey anlamadım ha. Ne oldu?
Evet ya.
Victory belongs to us.
Delirirsin.
O bayıldı dedim ya, o gelmiş.
siz ikinizden bayılmıştınız lan abi.
We're the best.
Bilmem ki. Anlamadım.
Hadi bakayım.
Oğlum son adam nereye öldü lan?
O yanıma
Alan öldü işte.
Alan öldü herhalde. 10 numara maç.
Delirirsin.